Evet arkadaşlar, bir müşterimizin evine daha geldik. Kombinin markası Buderus, yarım yoğuşmalı. Birazdan hem kombi hem petek bakımını yapacağız. Ondan sonra yoğuşma kabını çıkartıp temizleyeceğiz. Baba baba bak. Evet arkadaşlar, petek bakımına başladık. Şu an gelen kiri görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi petek bakımı bitti. Şimdi birazdan kombi bakımına başlayacağız. Evet arkadaşlar, petek bakımı bitti, kombi bakımı bitti. Birazdan ısınmasını bekleyeceğiz. Isındıktan sonra havalarını alacağız. Havalarını aldıktan sonra müşterimize teslim edeceğiz. Müşterimize hayırlı olsun, geçmiş olsun.